Evet arkadaşlar, burası bizim başlangıç yerimiz. Burada kaldırımlarda numaralar yazılır. Burası 15. peron. Başı 1. Buradan devamında da 16, 17 diye devam eder. Bakın bu iş yerlerinin ata fırın ekmeği var. Bu iş yerlerinin karşısında başlangıç yerimiz var. Sol tarafta da Mehmet Zakir Ekni Anadolu Lisesi var. Başlangıç yerimiz burası. Öğrencimizin resimlerini ve kimlik kontrolü yapıldıktan sonra aracı açmamızı isteyecekler. Hemen aracımızı, burada kaporta resmi var. Tam açın, tam ben de görelim. Bakın nereden açıldığını gösterin. Evet, buradan kaporta resminden açtık. Burada kaportamız bir tık açıldı ama kancadan kurtarılması lazım. Ortada bir kancamız var. Diğer elimizde de kaldıracağız. Kaldırdık. Burada da aracı kaporta düşmesin diye tekrar bir aletimiz var ve emniyetli bir şekilde kaportamızı açtık. Burada soruyorlar. Bu nedir? Trafik sigorta kutusu. Bu artı eksi olduğu için akümüz. Bu fren hidrolik yağı.
Fren,
Burası su koyma yerimiz. Antifriz su. Burada antifriz radyatörümüz burası zaten. Radyatör suyu koyma yeri. Bu motorumuz.
motor,
Yağ koyma yeri. Bakın burada yağdanlık var. Burası yağ ölçme yerimiz.
yağ,
Buradan açtığımız zaman araç dinlenir şekilde iki tane tırnak işareti var. İki tane tırnak işaretinin içinde, arasında olması lazım. Bu da cam suyu silme. Bu da resmini de görürsünüz. Evet, lastikleri kontrol edin deyince ne yapıyorduk? Lastiklerimizi tekmeliyorduk. Gelin. Dördünü de tekmeleyeceğiz. Dördünü de tekmeleyelim. Evet, en son bunu alıp sonra araca oturuyoruz normalde. Evet, aracımızı açalım, bagajımızı. Bagajda da sorularımız var. Bagajda bunlar bize anlatın.
yedek lastik,
Yedek lastik, stepne de diyorlar. İstepne, stepne hep aynı şeyler. Bu nedir?
sinyal evet,
Reflektörümüz. Kaza olduğu zaman, lastik patladığı zaman şehir içi 30, şehirler arası 150 metre mesafede. Başka? Burada krikomuz var. Kriko aracı kaldırmak için. Hemen alttaki nedir?
Lastikleri çıkarmış.
Bijon anahtarımız. Bijon anahtarımız aracın vidalarını sökmek için. Burada yangın tüpümüz. Burada takviye kablomuz. Burada da ilk yardım çantamız var. Daha sonra araca oturuyoruz. Buyurun. Araca geçin.
Kontağı bir kere çevirin. Bir de burayı tarif etmemizi istiyorlar. Bakın bu en büyük soldaki araç gösterge devir saatimiz. Bir yerden ışık geliyor da. Hemen yanda hararet lambası var. 50-90 yazan kısım. 90'ı geçmeyecek. 130'a doğru gelmeyecek.
Benzin.
Hemen yanında benzin yakıt göstergemiz.
Hız.
Hemen yanında da kilometre saat hız göstergemiz var. Sağ sinyali verelim. Hemen direksiyonu bırakmayın. Direksiyonu bırakmadan sağ sinyali kapatıyoruz. Sol sinyali verin. Kapatın. Dörtlüleri yakın. Dörtlüler üçgen düğme. Dörtlüleri yaktık ve kapattık. Kaç tane vitesimiz var bu araçta? 5 ileri 1 geri.
5 yılı bir geri.
Kaç tane frenimiz var?
2.
2 tane fren. Bir ayak frenimizi gösterin. Ayak freni. Hemen soldaki debriyaj, sağdaki de gaz.
Gaz.
Bir de el frenimiz var. Bir de kısa uzunu yakarken arkadaşlar bu önde kulağı var. Bakın bu tırnağı şeye getirdik ve ekranda yeşil renk yandı. Yani kısa yandı. Hemen bunu kapatıyoruz. Eğer bir ileri yaparsak uzunu yapmış oluyoruz arkadaşlar. Tümden kapatıyoruz. Bunda bu şekilde ileri geri ileri geri de selektör yakılmış oluyor. Hepsi bu.